Zorluğu arkadaş ya. Ya dilim damağım kurudu ya. Şurada bir kavuncağızım vardı çantamda, onu baydı. Bir giyen de dilim damağım bir ıslansın bari ya. Ay. Nerede şu? Ay. Bir kesiveren. Ulan geçi nereye dersiniz de kör olmaya sıcılar?
Vallahi var ya. Sabahtan beri o dağ senin, bu dağ benim, gezdiriyorsun ya. Hani mantar nerede? Gel. Gel buraya gel. Ulan. Vallahi var burada oğlum, bir de kavun var. Gel bakalım bir. Vallahi kavun buldum ya. Değil mi? Keselim mi? Acele etme. Kimin bu bildiğim yok ki. Bir dur lan, bir dur ya. Bir dur tamam, bir şey bir al al. Şunu bir ye dur. Bunu bir ye dur. Bir. Vallahi billahi dilim damağım kurudu ya. Dur ulan dur, acele etme bir ya. Bir acele etme ya. Vallahi şimdi bak. Yavaş olsana. Oh, vallahi billahi var ya. İlaç gibi geldi ya. Yavaş ulan yavaş. Ah.
Ulan! Ulan sizi adım atmaz canı yenikler sizi! Ulan sizi ulan köpekler lan ben sizi! Ulan orada bir kavunum var, onda siz yiyeceksiniz! Hayvan herifler!